Şimdi öncelikli olarak hakemi çok kısa tutacağım ama birinci sıraya alacağım.
Dakikayı.
Çünkü maçın sonucuna etki etmiş büyük bir hata var ortada. Yani kırmızı kartla yakından uzaktan alakası olmayan VAR'ın hatta o pozisyona hani hep diyorlar ya VAR şeyine göre, kurallarına göre vesaire asla karışmaması gereken bir pozisyon. Beşiktaş 3-1 önde haksız bir şekilde 10 kişi bırakılıyor. Geçen hafta Gaziantep maçında saçma sapan bir ofsayt çizgisi. Jota'mız sakatlanmış, o pozisyonda bile penaltı verilmemiş. İki skandal hakem hatası. Evimizde berabere kalıyoruz. Şimdi buraya kadar hakemi konuştuk. Bence yeterli. Tüm bu yaşananlar sadece hakeme bağlı, hakeme indirgeyebilir miyiz? Asla. Bak bu bizi yanıltmasın. Bu hakem aleyhimize, Beşiktaş'ın aleyhine yapılan hakem hataları tamamen yönetime yazar. Gidiyorsun federasyona. Çay içiliyor galiba sevgili Doğan Öncel. Kahve de ikram ediyorlar mı? Kurabiye falan işte böyle tatlı.
Ben Nihat Bey döneminde hatırlıyorum, buranın döneri çok güzel diye bir açıklama yapmıştı Riva'da.
Çok harika. Yani şimdi
Yemekler yeniyor güzel. Kaylar, çaylar, kahveler.
Yok, sıkma portakal suyu da çok güzelmiş.
Sıkma portakal suyu
Sıkma.
çok güzel.
dağıtılır.
Bak bu önemli bir ayrıntı.
O bilgi önemli.
C vitamini böyle.
Sağ ol Ömer Faruk abi. O önemli bak.
Ki vitamin eksikliği giderilsin, bağışıklık sistemi biraz daha iyi olsun diye.
Sıkma çok güzel. Sevgili yönetim kurulu üyelerimiz ve sayın başkanımız hışımla şeye gidiyorlar, federasyona, Riva'ya gidiyorlar. Çaylar, kahveler içiliyor. Sıkma portakal suları da içiliyor. Dostlara alışverişte görülsün ki biz 3 gün sonra yine <laughs> aynı tiyatroyu izliyoruz. Tamam. Bu yönetime yazar. Başkana yazar. Hiçbir şey yapamıyorsun demektir bu.
Ama o zaman talebini doğruluyor gibisin Sayın Serdal Adalı'nın. Çünkü şunu söylüyor. Ligin ikinci yarısından itibaren yabancı var olsun diyor.
Kime söylüyor bunu?
Bunu medya mensupları.
Kime söylüyor bunu?
Yani bunu federasyona söylüyor da.
Kime?
Ya kızım, kızım sana söylüyorum, gelinim sen anlarsın.
Federasyonda Sayın Başkan, federasyona gittiği zaman Ömer Faruk abi bunu kime söylüyor? Biliyor musun?
Federasyon başkanına söylüyorum.
Öyle mi? Federasyon başkanıyla mı görüştü?
Ya çıkışta kameralara söylüyor.
Federasyon başkanıyla mı görüştü? Sen hiçbir şey bilmiyorsun abi. Neyse. Maalesef
Beşiktaş başkanı gidiyor da orada federasyon başkanıyla görüşemiyor mu?
federasyon konusunda sen eksiksin Riva'da. Sen hakemlerde daha iyisin. Şimdi Gidiyorsunuz portakal.
Kime söylüyormuş çok merak ettim ben.
Kime söylüyor?
Ya federasyon başkanına mı söyledi? Ben bir soru soruyorum. Federasyon başkanına mı söyledi?
Federasyon başkanıyla görüşmemiş mi?
<laughs> Yani artık ne anlıyorsun yani?
Ya bu talepte bulunmuş ki medya mensuplarına çıkışta kameralara bunu söylüyor
Ne anlıyorsun? Neyse. Gördük.
Ama
zaten yani.
Gördük.
mesela Dursun Özbek federasyon başkanıyla görüşüyor.
Bence bir araştır.
Evet.
Dursun Özbek Federasyon Başkanı ile görüştü.
Hayır. Görüşüyor ha.
Sayın Serdal Adalı Federasyon Başkanı ile mi görüştü? Bir araştır bence onu. Şimdi gelelim şeye. Bu kısmı geçelim. Bu kısım tamamen yönetime yazar. Tamam mı?
Ben size bir şey söyleyeyim mi?
Esas meseleye gelelim.
Sen konuşacaksın, bir şey söyleyeyim. Bugünkü maçta benim en çok dikkatimi çeken şey neydi biliyor musunuz? Beşiktaş gol atıyor. Bir tane futbolcu sevinmek için Sergen Yalçın yanına gelmiyor. Korner direğin orada en uzak tarafta gidiyor, seviniyorlar.
O zaman
Yani Sergen Yalçın'la Beşiktaşlı futbolcular arasında hiçbir iletişim, sevgi, hiçbir duygu bütünlüğü yok.
bak açık konuşayım. Kitabın ortasından konuşayım. Sen onu ekrandan gördün değil mi? Kitabın ortasından konuşayım o zaman. Sergen Yalçın'la futbolcular arasında ciddi sıkıntılar var.
O bugün çok
Ve isim vermeyeceğim. Beşiktaş'ın çok önemli bir oyuncusu sezon sonunda ayrılabilir. Bunu da yazın bir kenara. Sergen Hoca'dan dolayı. Onu da söyleyeyim. Rafa'dan falan bahsetmiyorum. Bir tane daha önemli bir oyuncusu. Rahatsız. Ya şimdi maçtan önce Sergen Hoca,
Çok önemli mi, en önemli mi?
ben fazla yani lütfen. O kadar yaşam.
bonservisi yüksek rakamlar mı?
Ya yok neyse anlaşıldı ya, yeter.
Bu arada Beşiktaş'ın her oyuncusu
Yeter.
Yok, bonservisten
önemlidir de her kulüpte olduğu gibi.
Çok önemli dedim.
anladık. En
Neyse.
Buna Mert Günok'tan başlarsın, Orkun Kökçü'ye kadar gidersin Bülent yani.
pahalısı.
Şimdi bakıyorsunuz maçtan önce Sayın hocamız diyor ki hocalarımız diyor Rafa Silva ile görüştü, oynamak istemedi. Ya burası Beşiktaş ya. Bu nasıl bir mantık ya? Allah aşkına Ahmet Ercanlar, sen Fenerbahçe'de bugüne kadar bir tane oyuncu çıkıp da bak bugüne kadar ya ben oynamak istemiyorum demiş midir? Böyle bir şey diyebilir mi? Ya bir dakika, konu dağılmasın da varsa var, bir dakika bak.
Şimdi şöyle Yeniçeriler döneminde olmuştur.
Sen geldiği zaman anlatırsın ben varsa var yok. Konu dağılmasın lütfen.
Yok yok, olmaz yani.
Yok değil mi? Ya şimdi inanılır gibi değil.
Fenerbahçe'de oynamak istiyorum deyip oynayamayan oyuncular var <laughs> son dönemde.
Şimdi Sergen Yalçın öyle bir açıklama yapıyor ki bak kendini kurtarmak için yapıyor. Ha. Ya bana saldırmayın kardeşim, beni eleştirmeyin, beni linçlemeyin. Hani sosyal medya onun için çok önemli değil ya. Linçlemeyin. Ya bak hocalarımızla sordurtturdum. Oynamak istiyor musun? Yok oynamak istemiyorum. Bu kadar mı yani? Ya burasının Beşiktaş olduğunu farkında değiller. Bak Sergen Yalçın, Sergen Hoca artık burasının Beşiktaş olduğunu farkında değil. Sergen Hoca yorumculuk günlerinde kalmış. Acil bir Candaş'la bir program yapması gerekiyor Sergen Hoca'nın. Yorumcuyken çok güzel eleştiriyordu. 10 kişilik takımı nasıl oynatırım? Görün bakın, öyle mi top oynatılır?
Çok çok kısa bir şey söyleyebilir miyim?
Böyle mi top oynatılır? Yok, bir önemli yere geleceğim abi. Dağıtma lütfen.
Bölme onu. Şu an bölme onu.
Ya bölme ya, Allah Allah.
Sen
Şimdi bak.
Hadi bölmüyorum, hadi öyle olsun.
Sergen Yalçın yorumculuk döneminde kalmış. Teknik direktörlükle bak biraz ağır konuşacağım ama yakından uzaktan bir alakası yok. Şu anki haliyle. Yahu Galatasaray, Sergen Hocam, Galatasaray 10 kişi kalmış. Ne yaptın?
Yine kendi sahamıza hapsolduk değil mi? 9 kişi kalsaydı ben çok merak ediyorum. Osimhen'e gerçekten o kırmızı kart verseydi. Galatasaray bizi kendi sahamıza hapsetti mi sevgili Doğan Öncel? Ya Fenerbahçe'ye karşı 10 kişi kaldık. Kendi sahamıza hapsolduk. Ya bugün ise geleceğim.
Ama sen gene bireysel hatalar üzerinden gitsene mesela bir Gökhan Sazdağ üzerinden devam edip daha zamanı var diyorsun belki.
Geleceğim. Bir dakika, bir dakika lütfen. Geleceğim oraya lütfen. Lütfen.
Biz çıkalım mı? Divanı sen mi devam edelim?
Şimdi abi daha 10 dakika olmadı gözünü sevdiğim ya.
Hayır hayır şeyi söylüyorum. Sen bayağı konuşacaksın bugün. Çok dolusun çünkü.
Hayır abi bir 5 dakika 10 dakika daha müsaade ederseniz bir tamamlayayım. Resmi bir çizmemiz gerekiyor burada abi. Şimdi yarım kaldığı zaman aa bak hakemlerden dolayı mı kaybetti Beşiktaş? Yok şundan bir resmi bir çizelim ortaya koyalım. İzleyenler karar versin.
Sen içinden bakıyorsun ya Bülent Uslu.
Evet.
İçinden baktığın için ben diyorum ki bu konuda biraz Ahmet Ercanlar'a da, Ali Naci Küçük'e de, Ömer abiye de söz verelim
Verelim evet.
Sen bir nefeslen.
ki hep beraber hem arka arkaya gidelim diye söylüyorum.
Ama abi bir müsaadenizle gözünüzü sevdiğim bak.
Hani bütün şarjörü boşaltma diye söylüyorum zaten.
Bir
Tamam.
boşaltalım, sıkıntı yok. Şimdi burada Rafa Silva süreci iyi yönetilemedi. Tamam mı? Bunun gibi Rafa Silva gibi çok değerli bir oyuncumuzu Beşiktaş kaybetti. Gedson Fernandes oynamak istemediğini söyledi. Gedson Fernandes gönderildi. Peki Beşiktaş kimlere kaldı? Kayserispor'dan 30-31 yaşına gelmiş. Hiçbir zaman büyük bir takım görmemiş. Kimin transferi Gökhan? Sergen Hoca'nın transferi değil mi? Sergen Hoca transfer ettirdi. Beşiktaş'ın sağ beki Gökhan Sazdağ. Kim bu Gökhan Sazdağ? Bak Beşiktaş'ın oyuncusu olduğu için çok ağır eleştirmek istemiyorum.
Kayserispor'dan geliyor.
Ama Gaziantep maçında, Gaziantep'te hiçbir şey yokken, pozisyonu yokken bir anda Gaziantep'e asist yapan, saçma sapan bir hata yapan ve Beşiktaş'ı geriye götüren. Daha da toparlayamadık ondan sonra. Bugün maç 2-0. Trabzonspor zorlanıyor. Tamam 2-0. Belki de artık yavaş yavaş maçtan kopmalar da başlayacak. Gidiyorsun dışarıya çıkan topa kafayla asist yapıyorsun. Gökhan Sazdağ. Bu mu şimdi Beşiktaş'ın sağ beki? Bugün Jurasek'i bütün Türkiye gördü değil mi? Gidiyor, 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 gidiyor. Saçma sapan hiçbir şey yok. Peki bugün Rıdvan neredeydi sevgili Doğan Öncel? Rıdvan, Sergen Hoca belli ki beğenmiyor. Stoperimizi Emirhan Topçu'yu sol beke çekti. Rıdvan'ı oynatmadı. Demek ki Rıdvan da Beşiktaş'ın beki değil. Taylan'ı zaten sevmiyor Sergen Hoca. Zaten oynatmıyor. Bugün yine son dakikalarda aldı vakit geçirsin diye.
Almak zorunda mı kaldı?
Almak zorunda kaldı. Senin koskocaman Beşiktaş'ın 5 tane beki var sevgili Doğan Öncel. Svensson, Gökhan Sazdağ, Taylan Bulut, Jurasek, Rıdvan. Yapılan yatırımlara bak.
Özür diliyorum. Sıfır beki var Beşiktaş'ın şu anda. Sıfır. Ne sol beki var Beşiktaş'ın, ne sağ beki var. Ha aklımdakileri konuşursam ceza alacağım demiş Sergen Yalçın. Allah aşkına Sergen Hocam, aklındakilerini bir de şu futboldan bir konuşsan keşke.